Bunu ilk kez öğrendiğimde hayatımda her şey değişti. Harvard'da yapılan bir araştırmaya göre insanların yüzde doksanı para kazanmayı düşünürken aslında farkında olmadan kendi finansal başarısını sabote ediyor. Zenginlerle fakirler arasındaki en büyük fark banka hesaplarında değil, zihinlerinin içinde başlıyor. Warren Buffett'ın "zenginlik bir akıl oyunudur" sözü aslında çok daha derin bir gerçeğe işaret ediyor. Peki zengin insanların beyninde ne var? Bunu çözebilenler para ile ilişkisini kökten değiştirebiliyor. Naval Ravikant bir podcast'te şöyle diyor: Servet işte çalışarak değil, düşünce şeklinizi değiştirerek oluşur. Gerçekten de tüm dünyada en zengin yüzde birin ortak noktası. Paraya karşı geliştirdikleri farklı bir bilinç düzeyi. Zihninizi değiştirdiğinizde finansal sonuçlarınız da radikal şekilde değişiyor. Zenginler riskten korkmaz, fırsatı kovalarken fakirler kayıptan korkar ve para ile ilişkisini hep stres ve kaygı üzerinden yaşar. Bu yüzden bazı insanlar kazandıkça daha mutlu olurken bazıları daha çok kazanıp daha fazla kaygı yaşar. Bir zamanlar ben de para hakkında hep yanlış bildiklerim yüzünden finansal hedeflerime ulaşamıyordum. Ama şunu fark ettiğimde her şey değişti. Zenginlerin beyinleri para ile ilgili beş sırra odaklanıyor. Onları öğrendiğinizde sadece finansal durumunuz değil, hayata bakışınız bile değişiyor. Şimdi bu videoda sana o beş sırrı göstereceğim. Çünkü para sadece elinizde tuttuğunuz bir şey değil, zihninizde şekillendirdiğiniz bir gerçeklik. Ve bunu çözebilenler kendi hayatının finansal oyununu yeniden yazıyor. Warren Buffett şöyle diyor: ruhunuzu değiştirmeden zengin olamazsınız. Dışarıdan bakınca Buffett'ın sadece iyi hisse senedi seçtiğini sanıyoruz ama onun asıl farkı parayla kurduğu ilişkiyi yönetmesinde. Şimdi şunu düşün, zengin insanlar parayı bir problem olarak değil, bir oyun olarak görüyor. Kaybedenlerin çoğuysa para hakkında endişelenip sürekli yeter mi diye düşünüyor. Robert Kiyosaki'nin sırrı burada gizli, o zengin babasından öğrendiği ilk dersi şöyle anlatıyor. Fakir insanlar parayı harcamak için kazanır, zenginler ise paranın kendisi için çalışmasını ister. Şimdi dur ve kendine sor, sen paranın peşinden mi koşuyorsun, yoksa paran senin için mi çalışıyor?
Bu zihinsel değişimi yaptığımda her şey değişti. Önceden para harcadıkça kendimi iyi hissetmeye çalışıyordum ama Buffett'ın "önce yatırım yap, sonra harca" sözünü hayatıma kattığımda para bana hizmet etmeye başladı. Parayı bir araç olarak gördüğünde borç bataklığı veya gereksiz harcamalarla hayat sürmekten vazgeçiyorsun. Zengin insanlar her harcamayı bir yatırım fırsatı olarak görüyor. Orta sınıf ise anlık mutluluğa odaklanıyor. Birçok insan milyonerlerin sıradan insanların bilmediği gizli bir formül kullandığını sanıyor. Ama asıl sır çoğu zaman gözümüzün önünde. Warren Buffett her sabah uyandığında şu soruyu kendine soruyor: Bugün paramı nasıl daha iyi kullanabilirim? İşte milyonerlerin kullandığı beş basit strateji, okulda asla öğrenemeyeceğiniz türden. Birinci strateji, gelirini işçi gibi değil, yatırımcı gibi düşünmek. Robert Kiyosaki, Zengin Baba Yoksul Baba kitabında söylediği gibi, zenginler parasını harcamaz, önce paranı senin için çalıştıracak bir yol bulur. Milyonerler maaş gelirine bağımlı kalmaz, hisse senetleri, gayrimenkul, kendi iş fikirleri, her ay paralarının bir kısmını otomatik olarak yatırımlara yönlendirirler. Sıfırdan başlasan bile yüz lira ile yatırım hesabı açanlar ilk adımı atanlardır. İkinci strateji, tüketici değil, üretici bakış açısını benimsemek. Naval Ravikant'ın dediği gibi, bir ürünü sadece tüketenler asla zengin olmaz, üretenler zenginleşir. Milyonerler sadece alışveriş yapmaz. Bilgi, yetenek veya sermaye ile bir şey üretir. Sosyal medya içeriği, e-kitap, küçük bir e-ticaret sitesi. Bugün başlamak için mükemmel olmana gerek yok. Üçüncü strateji, sabit düşünceleri kırmak. Harvard'lı araştırmacılar, finansal başarıda eski inançları değiştirenlerin öne geçtiğini söylüyor. Kendi kendine sor, para hakkındaki inancım gerçekten bana mı ait yoksa çevremden mi öğrendim? Warren Buffett gençliğinde sürekli risk almaktan korktuğunu ama sonra korkunun ona para kaybettirdiğini fark ettiğini anlatır. Şimdi ise yatırım yaparken korkularını değil, verileri dinliyor. Dördüncü strateji, parayı iyi alışkanlıklara çeviren sistemler kurmak. James Clear'ın Atomik Alışkanlıklar kitabında önerdiği gibi, milyonerler iradeye değil sisteme güvenir. Her ayın başında otomatik yatırım talimatı, harcamaların takibi için bir uygulama, haftada bir finansal durum kontrolü.
Zenginlerin sırrı büyük kararlar değil, tekrar eden küçük alışkanlıklarda gizli. Beşinci strateji, öğrenmeyi bırakmamak. Elon Musk, Bill Gates, Oprah Winfrey hepsi gelirleri ne olursa olsun kitap okumaya ve yeni şeyler öğrenmeye zaman ayırıyor. Milyonerlerin hayatında "bunu zaten biliyorum" demek yok. Her yeni bilgi finansal bir fırsata dönüşebilir. Sen de bugün on dakikanı yeni bir finansal videoya, kitaba ya da bir blog yazısına ayırabilirsin. Unutma, milyonlarca izlenen videoların, kitapların, podcastlerin ortak noktası şu: Zenginler farklı düşünür, farklı hareket eder. Şimdi bu stratejilerden birini seç ve hemen bugün uygulamaya başla. Çünkü milyonerlerin bildiği en büyük sır şu: Erteleme, harekete geç. Düşünün, bugüne kadar para hakkında size anlatılan her şeyin sadece yüzde onu doğruyu yansıtıyor. Geri kalanı ise sizi finansal özgürlükten alıkoyan gizli inançlardan ibaret. Oysa az önce öğrendiğiniz bu zihinsel şifreyi çözdüğünüzde gerçekten de hayatınızda her şey değişecek. Çünkü zengin insanlar parayı önce zihinlerinde kazanıyor ve artık siz de bu sırrı biliyorsunuz. Bugünden itibaren para ile ilişkinizde yeni bir sayfa açma zamanı. Herkes daha fazla kazanmak, daha rahat yaşamak istiyor ama çoğu insan zihnindeki eski kodlarla hareket etmeye devam ediyor. Robert Kiyosaki'nin dediği gibi, zengin baba, fakir babanın düşünce kalıplarını terk ederek zengin oldu. Şimdi siz de kendi zengin baba hikayenizi yazmaya başlıyorsunuz. Sahip olduğunuz inançları sorguladığınızda para size gelmeye başlar. Başarı önce zihinde başlar, sonra banka hesabında görünür. Unutmayın, küçük bir farkındalık yılların zincirini kırabilir. Eğer bugün öğrendiklerinizi ciddiye alıp uygulamaya başlarsanız, yarın kendinize teşekkür edeceksiniz. Çünkü hayatınızın kontrolü alışkanlıklarınız ve para psikolojinizle şekilleniyor. Şu an izlediğiniz bu video belki de hayatta yeni bir dönüm noktası olacak sizin için. Belki bugün ilk defa "ben de yapabilirim" diyeceksiniz. Ve işte bu anda para ile ilgili tüm düşüncelerinizin yönü değişecek. Zengin insanların sahip olduğu o zihniyet, yani kontrol duygusu, bolluk bakış açısı ve fırsat görme becerisi artık sizin de.